İkinci gününde sevgili hanımlar, bugün ben ne pişireceğim? Ya bugün ne yapsam da şöyle bir farklılık olsa, değişiklik olsa. Ev halkı ana bu tarifi nereden öğrendin desinler. Bak ben bunu severim mesela. Biri bana diyecek bu tarifi nereden öğrendin? Ne diyecekler? Yüzyıl lezzetlerinden.
100 yıl.
Yüzyıl lokantasından yüzyıl lezzetleriyle birlikte sizlerin Ramazan sofralarını şenlendirmek için dediğimiz gibi bu programı yapıyoruz.
Aynen. Karşınızdayız.
Evet, şimdi ne yapıyoruz sevgili şefim?
Kibrit kebabı yapacağız. İşte malzemelerimiz hepsi zaten ekranda yazıyor. Dana biftek. Biz normalde lokantamızda kuzu dana karışık yapıyoruz bu yemeği ama evde böyle bir et ikisi de bulunmayacağı için bugün sadece danadan tarif vereceğiz. İşte havucumuz var, patatesimiz, biberlerimiz, domates, soğan, sarımsak, işte baharatımız. Salça gireceğiz biraz.
Evet, salça da olacak.
Evet.
Yine yemeği lezzetlendiren tereyağımız var.
6 kişilik civarında bir yemek yapacağız.
Evet.
İşte yemeğin yanında çorbasını, yine böreğini, pilavını, salatasını kendisi.
Ne yakışır ama? Fikir verelim.
Bunun yanına pilav yakışabilir, makarna yakışabilir, evet.
Pirinç pilavı mı?
Yani makarna artık günümüzde nasıl diyeyim, yani böyle vazgeçilmez haline geldi. Ben makarnayı yemek olarak saymıyorum da yani eşimin en çok söylediği laf.
Valla ben
<laughs>
de çok saymıyorum ama çok uzun süredir makarna yemedim. Bak şimdi Ramazan günü makarna deyince canım çekti. Erişte de güzel olur mu bunun yanına, aklıma geldi.
Yer işte Konya'da genelde sahur tercihi.
Ha, iftarda yenmez.
Sahurda yeniyor.
Evet.
İftarda pek şey olmuyor. Hani tercih olmuyor. Çünkü Konya sofraları geniş oluyor. Erişteye fırsat kalmıyor.
Şimdi kibrit kebabı deyince hani derler ya kibrit kadar, kibrit kutusu büyüklüğü kadar falan, benim gözümde çok küçük bir yemek gibi mi acaba diye, ama kocaman bir, orada ne demiştik?
Şöyle şöyle yapıyoruz. <laughs>
Evet, yani doyurucu.
Burada 600 gram civarında bir etimiz var. Kişi başı 100 gram olur. Tabii ki hani lokanta porsiyonlarıyla planlanmayabilir. Bizde bir et yemeği porsiyonunda sade et olan veya sebzesi çok az olanlarda 300 gram civarında et var.
Evet.
Ama işte normal böyle sebzeli yemeklerde 170, 180, 150 o civarda ama ev için yanında diğer yiyeceklerde olduğu için 100 gram civarında bir tercihimiz var.
Yüzyıl lezzetleri dedik. Yüzyıl lezzetlerini sizlerle birlikte buluşturuyoruz.
Ha, bu kibrit kebabı adını buradan mı alıyor?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki neden dana eti?
Neden dana eti? Genelde dana eti tercih ediliyor evlerde. Baştan da söylediğim gibi biz lokantada kuzu dana karışık kullanıyoruz. Tabii ki dananın her tarafı bu tip bir yemekte pişmez. Uzun zaman alır çünkü pişmesi. Bunun işte biftek, bonfile, antrikot.
Önemli olan pişirme tekniği mi ette?
Tabii ki.
Teknik yoksa et ne öresi olursa olsun olmuyor bence.
Olmaz.
Evet, onun için et yemekleri bence ustalık gerektiriyor. Yani o teknikler, pişmesi hepsi çok çok önemli. 250 gram tereyağımızı kullanıyoruz.
Genelde söyledik hani malzemelerimizi hazır malzeme pek kullanmıyoruz diye tereyağımız kaymaktan çevirme orijinal tereyağı yapılıyor.
Evet.
Özellikle bunu tercih ediyoruz.
Çok lezzetli zaten. Özellikle yemeklere lezzet veriyor gerçekten. Tereyağımızı
Tereyağımızı tavaya bıraktık.
hemen pişti. Bizim ocaklarda bu kadar hızlı pişmiyor. Harlı ateş mi diyoruz?
Yağın veya kullandığınız suyun sıcak olması, hani ilk etapta bu mühürleme olayı. Fark edersiniz bak yağ duruyor, et de duruyor, bir sulanma yok şu anda.
Evet, yok, henüz yok. Ve olmayacak.
Onun için hızlı bir şekilde mühürledik mi etin bütün suyu içinde, aynen öyle.
Onun için yüksek harlı ateşte mi olması lazım? Şimdi ne yaptık oraya?
Buraya sıcak suyumuz olacak.
Suyumuz, her böyle bir şefin bir suyu hazır olmalı mı, sıcak suyu?
Tabii ki, tabii ki.
Değil mi? Evde de öyleyim ben.
Normalde sürekli burada kemik suyu kaynar.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi havuçlarımızı
Ne ölçü diyebiliriz ona? Ha, yine kibrit kibrit.
tabii ki kibrit kebabı diye boşuna söylemiyoruz.
Evet, kibrit kebabında değil mi Enes? Enes kibrit kebabında kibrit gibi. Onun için biraz böyle iri havuçlar olabilir. Değil mi? Daha mantıklı olur.
İri havuç olur, küçük havuç olur. Tercih nasıl kullanmak istiyorlarsa.
Ama iftar sofralarının hepsi çok güzel oluyor, bereketli oluyor. Suyumuzu koyduk, kaynamış suyumuzu.
Evet.
Şimdi
Bir miktar tereyağı da buraya alıyoruz. Yani toplamda
tereyağımızla birlikte patateslerimizi de yine kızartmalık hal mi diyoruz buna? Ne diyoruz?
daha ufak.
Daha ufak.
Daha ufak, daha ince.
Biraz ince yapıyoruz. Mesela bu yemeği beyaz etle de yapabilir miyiz? Mesela biz dana etiyle yapmak istemiyoruz.
Tabii ki yapabilir. Tabii ki yapabilir.
Aynı malzemeler tavuk eti.
Aynı malzemelerle et tercihini değiştirilebilir.
Evet. Havuçlarımız da güzel bir şekilde kavrulmaya devam ediyor.
Pişme sırasına göre atıyoruz değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Mutfakta da bu sıralama önemli mi?
Önemli.
Önce havuçlarımız.
Yoksa yemek hani tadına bakıldığı zaman yemek tümüyle tadına bakılması gerekiyor. Eti, havucu, patatesi hepsini çatala saplayıp öyle bakmak gerekiyor ki bir bütün halinde. O yüzden dolayı ağzınıza attığınız zaman biri pişmiş, biri pişmemiş olmaması gerekiyor.
Evet. Şu an henüz daha tuzunu eklemedik. Özellikle bu da belki sorulabilir. Yani şu anda pişerken tuzunu ekleyenler olabilir ama tuz eklemiyoruz. Arada bir ben de dokunuyorum ki bir sunucu eli de değsin yani hani.
Tabii ki, tabii ki.
Yine suyumuzu da ekliyoruz.
Mutfakta herkes çalışacak.
Evet. Vallahi şefim boş duranı sevmiyor. Kırmızı kapya biberlerimizi doğruyoruz yine. Kibrit şeklinde. Julienne mi diyoruz buna?
Julien.
Julienne usulü kesiyoruz. Yeşil biberlerimiz. İsteyen acı biber de koyabilir değil mi? Siz genellikle acı koymuyorsunuz herhalde.
Acı yemeklerimiz var. Ama her yemeğin içerisinde değil tabii ki.
Soğanlarımızı da kestik. Sarımsaklarımızı da doğruyoruz. Domatesimiz.
Elin hiç boş durmayacak. Bir yandan hazırlık yapacaksın.
Yani şeffaf bir mutfak. Gördüğünüz gibi.
Tabii ki.
Şeffaf, açık bir alanda. Hepsini burada birlikte doğruyoruz. Öncesinden doğramıyoruz. Hepsi menülerimize patates şöyle oldu mu diye. Ha, olmuştu. Böyle hafif yumuşadığı zaman yeter. Sebzelerimizin altını kapattık. Peki tereyağı istemeyenler sıvı yağ kullanabilirler mi?
Tabii ki o tercihe bağlı. Ama tereyağı tabii ki vazgeçilmezimiz.
Lezzet. Fırınlayacağız değil mi?
Tabii ki.
Orada bir şeyler yaptık. Ne yaptık? Salça mı? Salçamızı koyduk.
Soğanımızı kavuruyoruz. Etimize salçamızı verdik.
Soğanımızı kavurduk.
Soğan, sarımsak. Evet.
Soğanımızı ayrı kavurduk.
Sonlara doğru yaklaşıyoruz.
Yine orada kavurmaya devam ediyoruz. Soğanımızı koyduk. Kapya biberimiz, yeşil biberimiz, sarımsağımız. Şöyle biberlerimiz de biraz sotelensin.
Burada düzensizlik yok.
Burada 29 günde düzen de öğreneceğim.
Tabii ki.
Sadece yemek yapmakta iş yok değil mi? Düzen de önemli bir şey.
Tabii ki. Temizlik, düzen.
Normalde titiz mi şefim?
Oo.
Evet, zaten buraya da yansıyor. Şu karışım bile yeter de. Şimdi evet ve salçalı, soslu kibrit kebabımızı, aman Allah'ım nasıl güzel göründü.
Hiçbir şey boşa gitmiyor.
Evet. Ve suyundan da koyuyoruz. Bu yine kendi sulanacak bir yemeğimiz mi? Hafif suyu olacak.
Tabii ki suyu olacak.
Sulu bir yemek. Hazırladıktan sonra iftara yakın yarım saat kala fırına sürdü mü her şey hazır.
Karabiberimizi de ekliyoruz. Bir çay kaşığı ve kekiğimiz.
Evet, fırınımıza sürdük.
Ne kadar süre bekleyeceğiz?
Yarım saat.
Yarım saat pişme süresi ve sonrasında son haliyle 200 derece.
Önceden ısıtılmış 200 derecede fırında.
Önceden ısıtılmış fırınımıza koyduk. Evet şefim, yemeğimizi çıkartıyoruz. Aşağı yukarı bir yarım saat mi?
Tabii ki.
Evet, yarım saat.
Evet.
Kibrit kebabımızın yanına güzel bir pirinç pilavı olabilir, bulgur pilavı olabilir, makarna olabilir. Tamamıyla sizin tercihinize bırakıyoruz. Yanına çorbanızı da yapabiliriz. Hangi çorba güzel olur?
Ya şöyle, genelde tercihler kırmızı yemeklerin yanına beyaz çorba, yoğurt çorbası olabilir.
Yoğurt çorbası geçti benim de aklımda. Mustafa Şefim, çok teşekkür ederiz. Ve yüzyıl lezzetlerini sizlerle her gün hemen böyle iftara ne pişireyim acaba diye düşünenler için muhteşem önerilerimizle Mustafa Şefimle birlikte sizlerle buluşmaya devam edeceğiz.